Japonya'nın güneybatısındaki Fukuoka eyaletinde 1994 yılında Miyawaka şehrinde bulunan 7 fosil parçası bilim dünyasında önemli bir keşfe dönüştü. Bu parçalar yumuşak kabuklu kaplumbağaların yakın akrabası olan Adocus cinsine ait yeni bir türün kalıntıları olarak tanımlandı. Adocus sengokuensis olarak adlandırılan bu tür, günümüzden yaklaşık 120 milyon yıl öncesine erken Kretase dönemine tarihleniyor. Bu dönem dinozorların hüküm sürdüğü Mesozoik çağın bir parçası ve karaların, okyanusların şekillenmeye devam ettiği bir zaman dilimi. Fosiller, Sengoku Formasyonu adlı bir jeolojik katmandan çıkarıldı. Bu formasyon, Kanmon grubunun bir parçası ve Kuzey Kyushu ile Güneybatı Honshu arasında uzanıyor. Sengoku Formasyonu, siyah şeyl, konglomera, kum taşı ve mor silt taşı gibi sedimentlerden oluşuyor. Bunlar tatlı su gölleri ve nehir kenarlarında biriken tortullar. Formasyon, üst Baremiyen evresine yani yaklaşık 125 milyon yıl öncesine denk geliyor. Fosiller bir göl kenarı çamur taşından elde edildi. Bu ortam sucul canlıların kalıntılarının iyi korunmasını sağlıyor. Bulunan parçalar aynı bireye ait görünüyor. Çünkü parçalar birbirinden farklı pozisyonlarda, benzer boyutlarda ve küçük bir alanda toplanmış. Ayrıca çamur taşı matriksi parçaların taşınmadan gömüldüğünü işaret ediyor. Adocus sengokuensis, Adocidae ailesine mensup bir tür. Adocidae, Trionychidae üst ailesinin bir parçası. Bu üst aile, günümüz yumuşak kabuklu kaplumbağaları Trionychidae içeren bir grup. Yumuşak kabuklu kaplumbağalar, sert kabuk yerine deri benzeri bir örtüye sahip yarı sucul canlılar, nehirler, göller gibi tatlı sularda yaşıyorlar ve avlarını gizlenerek yakalıyorlar. Adocus ise orta ila büyük boyutta yarı sucul kaplumbağalar, kabukları kenar pullarının marginal scales kostal plakalar üzerine genişçe yayılmasıyla tanınıyor. Bu, izole kemiklerde bile cinsi ayırt eden bir özellik. Yeni türün kabuğu yaklaşık 29 cm uzunluğunda tahmin ediliyor. Bu, olgun bir birey için küçük bir boyut. Karşılaştırma için diğer Adocus türleri genellikle 35 cm'den büyük. Kabuk yüzeyi Adocus'a özgü ince ve düzenli çukurlarla süslü. Bu süsleme deriye benzer bir doku yaratıyor. Boyun bölgesi pulu, geniş ve trapezoidal şekilli yani genişliği uzunluğundan fazla. Bu, cinsin diğer üyelerinde dar olan bir özellik ve daha erken bir karakter olarak görülüyor. Dördüncü çevresel kemikte birinci pleural pulun dar bir yanal çıkıntısı var. Bu dördüncü ve beşinci marjinal pullarla sınırlı, bu da türün özgün bir özelliği. Plastron denilen alt kabuk parçaları da incelendi. Hyoplastron, hipoplastrondan uzun, entoplastron oval şekilli, medyan sulcus yani orta çizgi kıvrımlı ve 3 çift inframarginal pul var. Bunlar diğer Adocus türleriyle uyumlu. Kabuk, fontanel denilen genç bireylerde görülen boşluklar içermiyor. Yani birey yetişkin. Bu keşif Adocus cinsinin evrimini aydınlatıyor. Adocus, Asya ve Kuzey Amerika'da Kretase'den Paleojen'e yani 125 ila 34 milyon yıl öncesine kadar yayılmış En az 7 geçerli türü var. Önceki en eski kalıntılar Japonya'nın Kitadani formasyonundan yaklaşık 130 milyon yıl öncesinden Adocus sp idi ama yeterince belgelenmemişti. A. Sengokuensis, cinsin en erken türü, küçük boyutu ve geniş servikal pulu, atasal özellikler. Filogenetik ağaçta marjinal pulların kostallara 3. veya 4.'den başlaması gibi gelişmiş özelliklerden yoksun. Bu, Adocus'un Asya kökenli olduğunu ve zamanla büyüdüğünü öneriyor. Evrimsel süreçte vücut boyutunun artması birçok hayvan grubunda görülen bir eğilim. Karşılaştırmalarda Ferganemys gibi ilkel adocitler ve Kuwajima formasyonundan isimsiz trionychoidler kullanıldı. Bunlar da küçük boyutlu ve geniş servikal pullu, yani A. Sengokuensis, cinsin kökenine yakın. Keşif, Trionychoida'nın erken evrimini anlamada değerli. Bu üst aile Asya'da ortaya çıkıp yayılmış görünüyor. Benzer fosiller Çin ve Orta Asya'da bulunuyor. Bu da Asya'nın kaplumbağa çeşitliliğinin beşiği olduğunu destekliyor. Araştırma, Kitakyushu Doğa ve İnsan Tarihi Müzesi ile Fukui Prefektürel Dinozor Müzesi işbirliğiyle yapıldı. Bu bulgu sucul omurgalıların evrimini aydınlatıyor. Göl ortamlarında yaşayan türlerin adaptasyonlarını gösteriyor. Gelecekte Geç Jura ve erken Kretase'den daha fazla Asya fosili bu grubun kökenini netleştirebilir. Bu keşif paleontolojinin gücünü hatırlatıyor. Tek bir bireyin parçaları milyonlarca yıllık bir hikayeyi anlatabiliyor. Adocus gibi türler dinozorlar çağında su ekosistemlerinin parçasıydı. Yumuşak kabukları gizlenme ve avlanma için uygundu. Günümüz yumuşak kabukluları gibi muhtemelen nehir dipleri ve göl kenarlarında yaşayarak balık ve böceklerle besleniyordu. Evrimsel olarak sert kabuktan yumuşağa geçiş, sucul hayata uyumun bir örneği. Daha esnek kabuk, hızlı hareket ve kamufle sağlıyor. A. Sengokuensis, Adocus'un tarihini 10 milyon yıl geriye itiyor ve Doğu Asya'nın bu cinsin doğum yeri olduğunu güçlendiriyor. Bu, paleontolojideki küçük parçaların büyük resme nasıl katkı yaptığının bir kanıtı.